Bir kere daha alıyorum. Şimdi huzurlarınıza büyük sanatçımız Orhan Gencebay'ı... Ne oldu? Ne? Ne? Ne?
Evet, hapishaneye düştü.
Sayın seyirciler, şu an aldığımız bir habere göre büyük sanatçımız Orhan Gencebay Bayrampaşa cezaevine düşmüş. Hemen telaşlanmıyorsunuz tabii bu şaka. Kendisi oraya tutuklu olarak değil, sanatçı olarak bayramlaşmak üzere gitmiş. Şimdi hep birlikte cezaevine bağlanıyoruz ve sevgili Orhan Gencebay'dan bayram şarkısını dinliyoruz. Orhan Gencebay.
Övünmeyin bölük bölük sıralı dağlar, sizden büyük aşılmayan gönül dağı var. Övünmeyin bölük bölük sıralı dağlar, sizden büyük aşılmayan gönül dağı var. Söz gümüşse sükut altın, ne diyeyim ben amanın, yüreğimde aşkın sitem yaraları var.
Göz gümüşse sükût altın, ne yapayım ben amanın. Yüreğimde aşkın sitem, yaraları var. Yol vermiyor gönül dağı, geçit vermiyor. Ahirette verecek hesapları var. Dağdan yüce yarın gönlü, dağlardan yüce. Yüreğimde umutsuzluk acıları var.
Aa, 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 aa.
Geç kalmadım mı?
Allah Allah.
İyi misiniz?
Orhan Bey siz buradasınız. Peki sahnedeki kim o zaman?
Hay Allah, neler oluyor? Benim şarkımı da kim okuyordu? Aramıza kim koydu ki bu engelleri? Sen bilmezdin can alıcı acı sözleri. Aramıza kim koydu ki bu engelleri? Sen bilmezdin öldürücü kötü sözleri. Gözün toktu, gönlün toktu, umudun çoktu. Amanın seni bana haram eden birileri var. Gözüm toktu, gönlüm toktu, umudum çoktu. Amanın bizi bize haram eden birileri var. Yol vermiyor gönül dağı, geçit vermiyor. Ahirette verilecek hesapları var. Dağdan yüce yarın gönlü, dağlardan yüce. Yüreğimde umutsuzluk acıları var.
Değerli seyirciler, şu an sahnede son derece garip şeyler oluyor. Sizler de görüyorsunuz değil mi? Şu anda sahnede iki adet Orhan Gencebay var. Sizler şayet sol tarafta duran gerçek Orhan Gencebay diyorsanız dokuz yüz dokuz yüz dokuz yüz bir numaralı telefonu, şayet sağ taraftaki gerçek Orhan Gencebay diyorsanız dokuz yüz dokuz yüz dokuz yüz iki numaralı telefonu arıyorsunuz. Adınızı ve adresinizi yazdırmayı asla unutmuyorsunuz. Arayanlar arasında çekiliş yapılacak ve kazanan talihli seyircimize gerçek Orhan Gencebay dile benden ne dilersen diyecek. E, hala duruyorsunuz, e, aşk olsun. Hadi arasanıza. E, durmayın, arayın.